Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü, kişiler kendine sizlerle arasındaki muhabbetin iyi olması için bir işlem yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığınız işlem yirmi yirmi beş gün içinde o üzerinizdeki etkileri tamamen kaldıracaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından, yukarıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye söylüyorsunuz ve öncelikle bakımınızı yapıyoruz. Belki daha farklı büyüler de çıkabilir üzerinizden. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi o bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. yirmi yirmi beş gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.